Kuruluş Osman dizisi Yükseliş Orhan mı oldu? Yaşanacak zaman atlaması sonrası artık Osman Bey'in yaşlılık dönemini izleyeceğimiz ve Orhan Bey'in daha da öne çıkacağı yeni sezonda değişen başroller ve yönetmenden sonra dizinin adının da değiştiği iddiası gündeme geldi. Ancak söz konusu iddia doğrulanmadığı gibi bunun sosyal medyada çıkan bir söylenti olduğu görüşü ağırlık kazanmış durumda. Açıkçası bir dizinin 7. sezonunda isim değiştirmesi zaten beklenen ve olası bir durum değil. Bu nedenle gelecek yılda diziyi Kuruluş Osman adı altında ve final sezonu olarak izleyeceğimizi rahatlıkla ifade edebiliriz. Buna karşın dizinin son sezonunu yönetecek isim ise Prens dizisiyle ününe ün katan yönetmen Bülent İşbilen oldu. Yine Orhan Bey olarak yeni sezonda ünlü oyuncu Mert Yazıcıoğlu'nu izleyeceğiz. Osman Bey'in yaşlılık halini ise bundan tam 37 yıl önce 1988 yılında yayınlanan 12 bölümlük Kuruluş Osmancık dizisinde Osman Bey'e hayat veren ünlü aktör Cihan Ünal canlandıracak gibi görünüyor. Dizi hakkındaki en doğru haberleri ve yeni gelişmeleri anlık ve güncel olarak takip edebilmek için kanalımıza abone olarak bildirimleri açabilir, beğeni ve paylaşım yaparak bizlere destek olabilirsiniz. Yeni içeriklerde buluşana kadar sağlıkla ve mutlulukla kalın.